1990 yılında bir dolandırıcı gazetelere verdiği güneş enerjisiyle çalışan kurutma cihazı ilanındaki ürünü satın alanlara yüksek ücret karşılığında ne göndererek gündeme oturmuştur? A. Yelpaze, B. Mandal, C. Çamaşır ipi.
Wow. <chuckles> Yani aşırı yaratıcı bir cümle kurmuş yani.
<laughs>
Güneş enerjisiyle çalışan kurutma ipi. Hani burada ben hiçbir şekilde mekanik bir yorgunluğa girmedim demiş bir kere. Ama şu an seçeneklerim de şey.
Çamaşır ipi,
Yani çamaşır ipi de zaten güneşle, mandal da güneşle.
mandal, yelpaze.
Yelpazeyi biraz uzak geldi. Yelpaze güneş enerjisi değil, rüzgar enerjisiyle bağdaştırsaydı eğer bu cümleyi, yelpaze daha kuvvetli olabilirdi benim için. Mandal, çamaşır ipi. 1990 yılında bayağı ağır girmiş <chuckles> gerçekten konuya. Pelin Hanım, ben hocama danışmak istiyorum bu soruyu.
Tamam.
Çünkü mandal, çamaşır ipi çok yakın. Çok yakın geliyor bana.
Soralım Tufan hocamız hangi şıkkı eler acaba?
Hocam yine ben.
Merak etmeyin, ben buradayım. Tabii dolandırıcı yüksek zekasını götürmüş, insanları aldatmada kullanmış. Yani bu kadar yaratıcı bir zekayı götürüp nerede kullanıyorlar? Bu daha hayret verici bir şey. Mandaldan herhangi bir enerji istifadesi yerine daha ziyade eşyaların, çamaşırların düşmemesini temin ettiği için ben B şıkkını eliyorum sizin için.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler hocam.
Çok sağ olun. Yelpaze. Acaba bir şey olabilir mi diye düşünüyorum. Güneş enerjisiyle çalışan kurutma cihazı. Ya aslında burada insan bir de şeye takılıyorsunuz. Zaten dolandırıcı. Yani hani sağ gösterip sol vurup gerçekten yelpaze de göndermiş olabilir. Hani artık siz bir yandınız, bunun üzerine bir yelpaze yapın demiş olabilir. Bence çamaşır ipi demek istiyorum yine de. Çünkü yine de bir bağdaştırmıştır diye düşünüyorum. Umarım dolandırıcı şu an beni de dolandırmıyordur.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum Pelin Hanım.
Ben de çok merak ettim bu sorunun cevabını. Bakalım doğru şık çamaşır ipi mi?